Merhaba arkadaşlar. Bugün parka geldik.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik ve eğleniyoruz.
Geldik. Anne ben.
Evet, Zümra söylesin şimdi.
Bak geldik.
Evet, parka geldik.
Anne savaşsana. Ben savun.
Zeynoş. Yine iyisin ha. Parka geldin. Mutlu oldun mu? Evet, biz sallanıyoruz.
Hemen sallamayacağım.
Hadi kayın isterseniz.
Nerede? Nerede?
Kaymak istiyor musun? Tamam, kayıyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, biz kaydıraktan kayacağız. Zeynoş da Zümra kaydıraktan kaymaya gidiyor. Dikkat edin bakalım. Zümra, ne yapıyorsun? Yukarıya mı çıkıyorsun?
Arkadaşlar.
Aa, Zümra orada kaldı.
Arkadaşlar.
Kurtarın Zümra'yı. Hadi Zümra sen de kay. Sen kaydın mı?
Kaydım.
Ne zaman kaydın görmedik. <gasps> Hadi bir daha kay.
Anne şu suları koyayım mı şuraya?
Evet, Zümra geldi. Şuraya koy kenara, oradan alalım.
Şuradan koyuyorum, tamam mı?
Evet, şimdi Zümra kayıyor. Oo! Çok güzel kaydın Zümra. Anneciğim oradan çıkamazsınız. Bana ver suları. Hı.
Bekle, diğer su yüzüğüme takıldı.
Ver bakalım. Hadi bakalım, kaymaya devam.
Arkadaşlar yüzüğüme bakın.
Evet, Barbie'li bir yüzük aldık. Evet Zümra. Haydi bakalım, devam et. Dikkat edin, tek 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 Zeynep'ciğim, tek tek kayın kızım. Zümra neredesin? Kay bakalım hadi. Evet, Zeynep kaydı. Sıra Zümra'da.
Az daha düşecektim arkadaşlar.
Dikkat et, düşme. Evet, şimdi kayıyoruz. Vay, çok güzel kaydın. <laughs> Yavaş çık, tamam mı merdivenden? Abla çıktı. Hadi sen de çık.
Arkadaşlar. Son üç, iki, bir, sıfır.
Evet, seni bekliyoruz. Çok güzel kaydın.
Ayağım kaydı yalnız.
Bence de.
Şimdi
Zümra da çıkıyor şimdi.
Ben turuncudan kayacağım.
Dikkat et, düşme sakın.
Arkadaşlar.
Evet, Zümra da kayacak. Sonra bir de dönenden kayın, tamam mı?
Arkadaşlar bakın.
Wow.
Arkadaşlar. Gelin buraya.
Hadi geliyoruz. Bir de oradan kay bakalım.
Ben
Dur bekle.
bu ağaç bölgesine çok bayılıyorum.
Evet.
Arkadaşlar. Bakın. Yılan gibi.
Hadi bakalım, seni de bekliyoruz Zümra. Sen de kay. Aa, oradan kayacak Zümra. Dur hemen. Kaçırmayayım seni, bekle. Kay bakalım, neredesin? Wow. Oturdun. <laughs>
Ba.
Park. Evet, kızlar eğleniyor.
Arkadaşlar.
Evet Zeynoş.
Gelin buraya.
Geliyoruz Zeynoş. Göremiyoruz seni, bekle. Vay, çok güzel.
Ben de.
Sıra sende. Evet, Zümra da kaydı.
Hazır anne. Ama.
Kalk, hopladın. Gel oraya, tek başına binemezsin. Evet arkadaşım, seni bekliyoruz. Kay bakalım. Zümra kaymak istiyor. Gel en son binelim ona. Zümra bekle, göremiyorum seni. Burada mısın? Göremiyorum seni. Ha, yukarıya mı çıkacaksın? Dur. Evet, dönerek kayacak Zümra da. Zümra burada. Dikkat et. Vay, dönerek kaydı Zümra da. Hangisinden kayacaksın?
Yeşil.
Haydi bakalım. Zümra da geliyor oradan. Hadi sen de çık, seni de bekliyoruz.
Gelin.
Evet, sen de kay.
Gelin. Baba.
Zümra, Zeynep tepelere çıktı.
Baba.
Hadi pembeden kay sen de. Pembe değil bu, kırmızı.
Ben
Yukarıdan mı kayacaksın?
Bir, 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 bir.
Evet.
Bir.
Haydi bakalım.
Son üç, iki, bir.
Uuu, çok güzel kaydın. Zümra dönerek kayacakmış. Haydi Zümracığım kay bakalım.
Aa.
Gideyim mi? Tamam, burada bekliyoruz seni. Evet, Zümra geldi.
Gülen. Ben buradan kaybettim.
Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ne söylemek istersin Zeynoş?
Ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar bütün koklasını da.
Görüşürüz.